Merhaba sevgili dokuzuncu sınıflar, ikinci ünitemiz yani kuvvet ve hareket ünitesinin üçüncü bölümündeyiz. Bu dersimizde seninle kuvvetin ne demek olduğunu ve nasıl sınıflandırıldığını konuşacağız. Zaten hatırlıyorsun, temel büyüklükler ve türetilmiş büyüklüklerde özellikle türetilmiş kısımda hep rutin olarak sana kuvveti sorduk. F ile gösterdiğimizi, biriminin Newton olduğundan bahsetmiştik. Şimdi bu dersimizde doğada var olan temel kuvvetler nelerdir? Vektör anlamında da değerlendirip neler olduğunu ayrıntılarıyla görmüş olacağız. Aynı zamanda biliyorsun ki her konunun sonunda bir de seninle soru çözümü yapıyorduk. Hemen Paraf I Q kitabındaki bir testimizi de bu dersin içinde çözmeyi hedefliyorum. İlk olarak şöyle güzelce konu anlatımımızı yapalım. Kuvvetin ne demek olduğunu öğrenelim. Nereleri bilmemiz gerekiyormuş bunları konuşalım. Ardına da soru çözümümüzü yapalım. Bu videoda hem konu anlatımı hem de soru çözümünü bir arada göreceksin. Şimdiden emeklerimi desteklediğin için sana çok teşekkür ediyorum ve hızlıca dersimize geçiyorum. Doğadaki temel kuvvetler. Doğada ve evrende gerçekleşen tüm olaylar dört kuvvetin etkisiyle gerçekleşir. Bu dört kuvvete temel kuvvetler denir. Bu kuvvetler nelerdir peki? Yani bütün doğada her şeyi açıklayabildiğimiz dört kuvvet neymiş bakalım. Güçlü nükleer, zayıf nükleer, elektromanyetik kuvvet ve kütle çekim kuvveti. Bir kere nükleer ne demekti hatırlat bana. Hocam nükleer fizik atom çekirdeğiyle ilgileniyordu. Çekirdek tepkimelerini inceliyordu. Demek ki çekirdekte gerçekleşen kuvvetler. Elektromanyetik zaten elektrik ve manyetizma ile alakalıydı. Yani iki tane mıknatısı nasıl birbirlerini çektiklerini veya iteklediklerini bu kuvvetle konuşacağız. Kütle çekim kuvveti de kütlesi olan her cismin birbirine uyguladığı kuvvet olarak tanımlıyoruz. Temel kuvvetlerin dördü de temas gerektirmeyen alan kuvvetleridir. Yani bazı sorularda şöyle göreceksin. Temas gerektirmeyen kuvvetler nelerdir? Bu dört temel kuvveti konuşacağım. Alan kuvvetleri nelerdir? Bu dört temel kuvveti konuşacağım. Veya temel kuvvetler nelerdir? Bu dört kuvveti konuşacaksın. Dör, bu üç farklı şey, yani temel, alan veya temas gerektirmeyen kuvvet dediğimiz şey hep bu dördünü ifade etmektedir. Anlaştık mı? Hemen güçlü nükleer kuvvetin ne demek olduğuyla bir başlayalım. Atom çekirdeğindeki pozitif yüklü proton ve yüksüz nötronların bir arada durmasını sağlayan kuvvettir. Şimdi bir hayal edelim. Atomun çekirdeğinde protonlar ve nötronlar var. Normalde biliyoruz ki iki tane artı yük birbirlerini itekleyecek değil mi? Yani ortaokuldan beri bildiğimiz bir bilgi bu. Aynı yükler birbirlerini iter. Ne oluyor da atom çekirdeğinde bu protonlar birbirlerini itmiyor? İşte güçlü nükleer kuvvet sayesinde, proton ve nötronların bir arada durması sayesinde bu çekirdek parçalanmadan, bu yükler birbirlerini iteklemeden durabiliyorlar. Atom çekirdeğindeki proton ve nötronları bir arada tutarak atom çekirdeğinin yapısını korur. Etki mesafesi atom çekirdeği ile sınırlıdır. Yani çekirdeğin dışında biz güçlü nükleer kuvveti görmeyiz. Bunu da çekirdeğin boyutuyla ilişkilendiriyoruz ve on üzeri eksi on dört metre olarak tanımlıyoruz. Yani ne kadar küçük bir yerde etkili olduğunu anlamlandırmaya çalışıyoruz. Diğerleriyle kıyaslandığında ise büyüklüğü en fazla olan kuvvettir. Yani güçlü nükleer kuvvet o kadar büyük ki bu çekirdeği parçalamaya kalktığımızda ya da çekirdeğin içinden protonu çıkartmaya kalktığımızda çok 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 büyük kuvvetler uygulamamız gerekecek. Anlaştık mı? Zayıf nükleer kuvvete bakalım. Yine nükleer dediği için çekirdekle alakalı.
Kararsız haldeki atom çekirdeklerinin daha kararlı hale geçmesi için gerekli çekirdek tepkimelerinin gerçekleşmesini sağlayan kuvvet. Şimdi bir dakika hocam, güçlü nükleerde neydi? Proton ve nötronu, yani çekirdeğin bir arada durmasını sağlıyorduk. Fakat zayıf nükleer kuvvet özellikle ve özellikle kararsız haldeki atom çekirdeklerinin daha kararlı hale geçmesi için bu gerekli çekirdek tepkimelerini sağlayan kuvvet. Ha, demek ki aslında hocam asıl radyoaktivite diye konuştuğumuz kısım zayıf nükleer kuvvette geçerli. Çünkü çekirdeği parçalıyoruz ya da kararsız bir çekirdek kararlı hale geçmeye çalışıyor. Ne olmuş mesela? Elimizde bir kararsız elementimiz var. Alfa parçacığı çıkartmış. Bunları ilerleyen senelerde ayrıntılı konuşacağız. Alfa parçacığı dörde iki helyum atomu aslında. Hmm, demek ki kararsız bir element. Bu neden kararsız olur onu da anlamaya çalışalım. Bir element neden kararsızdır? Bu çekirdekteki proton ve nötron sayılarının oranları birbirine dengeleyemezse çekirdek fazlalık olanı dışarıya çıkartmak ister. Yani protonun nötrondan çok fazlaysa protonlar nötrona çalış, dönmeye çalışır, dönüşmeye çalışır ve bu durumda açığa bir enerji çıkar. Bu dönüşüm zayıf nükleer kuvvetle gerçekleşir. Veya bir gama ışını çıkartmamız veya bir proton veya bir nötron veya bir beta parçacığı, yani artı bir veya eksi bir diye proton veya elektron çıkartmamız bizim için zayıf nükleer kuvvet sayesinde olmaktaymış. Hocam aradaki fark güçlü ve zayıf olarak değerlendirdiğimizde aradaki fark neyden kaynaklı? Güçlü nükleer kuvvet proton ve nötronun bir arada durmasını sağlayan kuvvetken zayıf nükleer kuvvet kararsız bir atomun çekirdeğinden dışarıya çıkartacağı herhangi bir atom veya ışımanıyı sağlayan kuvvet. Yani kararsız atomun kararlı hale geçmesi için gereken kuvvettir dedik. Etki mesafesi yine nükleer olduğu için atom çekirdeğiyle sınırlı. Güçlü nükleer kuvvetin milyarda biri kadar bir büyüklüktedir. Bunu birazdan sana bütün kuvvetleri öğrendikten sonra sıralamasını yapacağım. Yani güçlü nükleerle zayıf nükleeri kıyasla dediğimde güçlü nükleer kuvvet kesinlikle daha büyük bir kuvvettir demeni istiyoruz. Bazı çekirdek tepkimelerinde küçük atom çekirdeklerinin birleşerek daha büyük çekirdekler oluşması. Biz buna ne demiştik? Biz buna ne demiştik? Fiziğin alt dallarında konuşmuştuk. İki çekirdeğin birleşip daha büyük oluşması bizim için füzyon tepkimesiydi. Bazı çekirdek tepkimelerinde ise büyük atom çekirdeklerinin bölünerek daha küçük hale dönüşmesi, yani parçalanma, o da bizim için fisyon demekti. Füzyon ve fisyon tepkimeleri çekirdek tepkimeleridir. İşte bu tepkimelerin gerçekleşmesinde bu kuvvet etkilidir. Zayıf nükleer kuvvet etkilidir diyebiliriz. Zayıf nükleer kuvvet olmasaydı güneşin enerjisini sağladığı füzyon tepkimesi, ki güneşte de aslında atomlar birleşiyor. O yüzden bir devasa bir atom bombası gibi düşünebilirsiniz güneşi. Ve pek çok radyoaktif bozulma tepkimesi gerçekleşmezdi. Yani hocam bugün güneşin bize yaydığı enerjinin arkasında yine yeniden zayıf nükleer kuvvet vardır demeni istiyoruz. Anlaştık mı? Güçlü nükleer ve zayıf nükleer tamamen atomla sınırlı. Makro evrende gördüğümüz bir durum değil. Peki gelelim elektromanyetik kuvvete. Aslında hepimiz bunu yani az buçuk biliyoruz. Elektrik yüklerinin birbirine uyguladığı itme ya da çekme kuvvetleri. Mıknatısların diğer manyetik özelliğe sahip maddelere uyguladığı itme ya da çekme kuvvetleri. Manyetik özelliklere sahip bölgelerdeki Elektrik yüklerine etki eden kuvvetler, işte bunların hepsi elektromanyetik kuvvet sınıfına girer. Aynı cins yükler arasında itme, farklı cins yükler arasında çekme şeklinde gözlenir. Normalde benim geçen sene yaptığım bir anlatım vardı. Deneyli anlatım yapmıştım. otuz dokuz günde T Y T kampı diye veya deneylerle fizik diye. Dileyenler bakabilir. Bunların her birini deneylerle gösterdim. İlerleyen zamanlarda sizlerle de böyle dersler yapacağız. Yani yazılıya kadar bu konuları bir bitirelim. Bir kafamız rahat etsin. Sonra size bu derslerle alakalı deneyli anlatımları da gerçekleştirmiş olacağım. Nitekim şu kısmı zaten hepiniz bence ortaokuldan hatırlıyorsunuz. İşte balonu ya üstüne sürtüyorsun ya saçına sürtüyorsun ve nötr kağıt parçalarını çekebiliyorsun. Bu nasıl gerçekleşebiliyor? Yüklü bir cisim nasıl yüksüz veya nötr diye adlandırdığımız bir cismi çekebiliyor? İşte elektromanyetik kuvvet sayesinde. Veya iki tane mıknatıs aralarında mesafe var, hiç birbirlerine dokunmuyorlar. Birbirlerini nasıl çekiyor? Elektromanyetik kuvvet sayesinde. Çünkü ne dedik? Bu temel kuvvetler temas gerektirmeyen kuvvetlerdir dedik. Kağıt parçalarının balona yapışması elektromanyetik kuvvetlerin etkisiyle gerçekleşir diye yorumladık. Mıknatısların aynı kutupları arasında itme, farklı kutupları arasında çekme şeklinde gözleniyor. Yani mesela N kutbu, N kutbu. İki tane aynı kutup ne yapacak? Birbirlerini itecek. Veya N S o zaman ne yapacak bunlar? Birbirlerini çekecek diye yorumlamanızı istiyoruz. Elektromanyetik kuvvetin etki alanı sonsuzdur. Bunu etki alanı değil, bazı yerlerde menzili diye de görebilirsiniz. Menzil etki alanı demektir. Yani ne demek istiyorsun hocam? Bugün Danimarka'daki bir mıknatısla benim evimdeki mıknatıs birbirlerini çekmek mi istiyor? Evet. Sadece mesafe çok büyük olduğu için çat diye birbirlerine yapıştıklarını gözlemlemiyoruz. Anlaştık mı? Ha, o zaman ben şöyle konuşabilir miyim hocam? Nükleer kuvvetler neydi? Atom çekirdeğiyle sınırlıydı. Fakat elektromanyetiğin artık menzilinin, etki alanının sonsuz olduğunu görüyorum. Yani demek ki sonsuzdan bir önceki mıknatıs beni çekmekte veya bir elektrik yükü, buradaki elektrik yükünü, dünyadaki herhangi bir elektrik yükünü çekmekte veya iteklemekte diye düşünmeni istiyoruz. Geldik kütle çekim kuvvetine. Tüm varlıkların kütlelerinden dolayı birbirlerine uyguladıkları çekim kuvvetine kütle çekim kuvveti denir. Şimdi burada biraz daha ayrıntıya girmek istiyorum. Çünkü kütle çekim kuvveti aslında bizim ilerleyen yıllarda konuşacağımız Newton'un Newton'un hareket yasalarını tanımlamasının en bariz sonucu, tamam mı? Şimdi şunu bir anlamamız lazım. Etrafımızdaki maddelere bir bakalım. Mesela ben şöyle bir inceliyorum. Masam var, bilgisayarım var, tabletim var, kalemim var, dolabım var, kütüphanem var. Herhangi bir maddeyi incelemeye çalışıyorum. Su şişemin içinde suyum var. Yani bir katı maddelerden konuştum, sıvı maddeler. Ortamda gaz var. Kesinlikle değil mi? Hava var çünkü. Ha, baktığımda bu maddelerin ortak bir şeyinden bahsedebiliyoruz. Nesinden biliyor musun? Kütlesinden. Hmm. Hocam o zaman bütün maddeler birbirlerini çekiyordur dememiz doğru olur mu? Evet. Şu an masayla ben birbirimizi çekiyoruz. Senle ben birbirimizi çekiyoruz. Kameramla ben birbirimizi çekiyoruz. Kütleler birbirlerini çekerler. Ne zaman bunu gözlemleriz? Şimdi ben gidip de masaya yapışmıyorum değil mi? Ya da sen gelip de ben, bana yapışmıyorsun. Niçin?
Çünkü bizim öncelikli olarak kütlelerimiz çok küçük. Ama şu an bir kalemi bıraktığımı varsay. Bıraktığımda yere doğru düşüyor. Yere doğru düşmesini sağlayan ne biliyor musun? Dünyanın kaleme uyguladığı kütle çekim kuvveti. Eğer ki bir gün herhangi birimiz dünya kadar büyük bir kütleye sahip olsak, işte hepimiz dünya nasıl dünyanın merkezine doğru çekiyorsa veya düşüyorsa her madde, biz de yani her şeyi kendimize çekmeye başlardık. Çünkü dünyanın kütlesi o kadar büyük ki büyük olmasından kaynaklı çekim kuvvetini de çok bariz görebiliyoruz. Hocam kütle çekim ve elektromanyetik arasında bir ilişki var mıdır diyenler için de şunu söylemem gerekir. Kütleler birbirlerini çekerken elektrik yükleri aynı zamanda birbirlerini itekleyebiliyor. Bakın arkadaşlar, temas gerektirmeden bunları yapabiliyor olmak belki önceki çağlarda bir büyü, bir sihir gibiyken şimdi bunlar sayesinde uzaya roketimizi fırlatabiliyoruz. İstediğimiz gibi yönlerini değiştirebiliyoruz. Çünkü kuvvetin ne demek olduğunu biliyoruz. Tamam hocam, her madde kütleye sahip ve her madde birbirlerini çeker. En zayıf temel kuvvettir. Nasıl yani hocam ya? Dünyanın bizi çekiyor olması veya güneşin dünyayı çekebiliyor olması, bunlar en zayıf temel kuvvet midir? Evet, çünkü kütlelerinden kaynaklı. Yani buradan şunu çıkartabilirsin. Kütle çekim kuvveti sayesinde bütün uzay, galaksi, gezegenler, gök cisimleri birbirlerine bir kuvvet uyguluyorlar. Muazzam bir şey değil mi? Yani evrenin ahengini sağlayan bir kuvvet. Ama bu kuvvetin değeri de çok küçüktür diyoruz. Yani güçlü nükleer kuvvette atomun çekirdeğinde gerçekleşen o kuvvetlerin ne kadar büyük olduğunu daha iyi hayal etmemizi sağlayabilir. Etki alanı sonsuzdur. Yani bütün kütleler birbirlerini çekerler. Nereye kadar? Sonsuza kadar. Sonsuz artık tanımlayamayız. Sonsuzdan bir adım öncesine kadar her şey birbirini çeker. Güneş dünyayı çekiyor, dünya ayı çekiyor. Aynı zamanda ay dünyayı çekiyor, dünya güneşi çekiyor. Veya dünya ile Jüpiter birbirlerini çekiyor. Güneş ile Jüpiter birbirlerini çekiyor. Bütün kütlesi olan her şey birbirlerini çekiyor. Etkisi yalnızca çekme şeklinde gözlenir. Ne dedik? Elektromanyetikte iteklemeyi de görüyorduk. Yıldız ve gezegenlerin hareket ve konumlarında etkili olan kuvvettir. Şimdi şu etkinliğe gelmeden buraya bir yazmak istiyorum sevgili arkadaşım. Gördüğümüz kuvvetleri, dört tane kuvvet var zaten. Büyükten küçüğe doğru sıralamak istiyorum. Birincisi ne? Güçlü nükleer. Bu baya baya güçlü dedik zaten. Büyüklük anlamında sıraladığım için ikiye elektromanyetiği yazıyorum. Elektromanyetik kuvvet. Birazdan hatta sana bir felsefeden bahsedeceğim. Üç, zayıf nükleer. Ve en son, en son dört, kütle çekim. En az kuvvet kütle çekim kuvvetidir dedik. Kütle çekimin ve elektromanyetiğin de menzilinin sonsuz olduğundan, nükleerin zaten çekirdek olduğunu bildiğim için atom çekirdeği, atom boyutunda etkili olduğunu söyleyebildim. Bunlar büyükten küçüğe doğru sıralanmış versiyonları. Belki karşınıza sorularda çıkarsa diye not etmek istedim. Şimdi birazcık işin felsefesine girelim dedik. Hani bu kuvvetten bahsederken. Şöyle, normalde biz dört tane temel kuvvetten bahsediyoruz ama mesela tabii günlük hayatta hangi kuvvetleri de görüyorsun? Sürtünme kuvvetini görüyorsun, rüzgarın sana uyguladığı kuvveti görüyorsun ya da bir ipe bağlıyorsun, iple bir şey döndürüyorsun. Bak bunlar temas gerektiren kuvvetler. Ama normalde biz önceki müfredatta temas gerektiren ve temas gerektirmeyen kuvvet diye ayırıyorduk, tamam mı?
Fakat şunu biliyoruz. Bütün maddeler taneciklerden oluşuyor. Yani atomlardan oluşuyor. Ve bu atomların da yörüngelerinde elektronlar var. Bu elektronlar işte hangisi pozitif yüklü, hangisi negatif yüklü birbirlerini çekiyorlar veya itekliyorlar. Yani dolayısıyla işin özünde her şey elektromanyetik kuvvet diyebiliriz. İşte buradan yola çıkarak da yeni müfredatta artık temas gerektiren bir kuvvetten bahsetmiyoruz. Çünkü diyoruz ki her şey özünde elektromanyetik kuvvetse şayet nedir? Bunlar temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Anlaştık mı? Yani bir şeye dokunduğumuzda bile atomik seviyede dokunduğumuzu iddia edemiyoruz. Çünkü yörüngedeki elektronlar birbirlerini itekliyor. Ne demek istediğimi umarım anlatabildim. Biz o yüzden de bunlara temas gerektirmeyen kuvvetler diyoruz sevgili arkadaşlar. Temas gerektirenler bizim şu anki müfredatımızda yok. Tamam mı? Her şeyi temas gerektirmeyen kuvvet olarak algılıyoruz. Veya ne dedik? Alan kuvveti dedik. Veya ne dedik? Bir şey daha demiştik. Temel kuvvetler demiştik. Bunlar elimizde bilgi olarak kalmış olsun. Büyükten küçüğe doğru da sıraladık. Şöyle bir etkinliklerimize bakalım. Ne kadar zor. Tamamen sözel, minik minik notlarını al, sorularını çöz. Aşağıdaki etkinlikte sol sütundaki kutuda verilen bilgileri sağ sütundaki kuvvetlerle doğru biçimde eşleştiriniz. Kütle çekim kuvveti, güçlü nükleer, zayıf nükleer, elektromanyetik. Zaten hepsini biliyoruz, artık bakalım. Elektrik yüklü cisimler, mıknatıslar dedi. Çat diye elektromanyetiği yapıştırdım. Hiç devamını bile getirmedim. Atom çekirdeğini oluşturan parçacıkları bir arada tutar. Atom çekirdeğinde kimler vardı? Proton ve nötronlar vardı. Hocam proton ve nötronları bir arada tutan güçlü nükleerdi. Atom çekirdeğinin kararlı hale geçmesi için gereken çekirdek tepkimelerinin gerçekleşmesini sağlayan zayıf nükleerdi. Kütleleri nedeniyle maddelerin birbirine uyguladığı çekim kuvvetine de kütle çekim kuvveti dedik. Şimdi örneğimizde devam edelim. Haberleşme uydusu olarak kullanılan uydular dünyanın etrafında bir yörüngeye oturtulur. Yörüngeye oturtulan uydular dünyanın etrafında çember şeklinde bir yörüngede hareket eder. Buna göre uyduların dünya etrafında yörüngede kalmalarını sağlayan kuvvetle ilgili hangileri doğrudur dedi. Doğadaki dört temel kuvvetten biri olan kütle çekim kuvvetidir. Evet hocam, çünkü kütleleri var kesinlikle. Dört temel kuvvet arasında şiddeti en az olandır. Kütle çekimi en az diye kabul etmiştik. Maddelerin kütleleri nedeniyle oluşan kuvvettir. Evet, bu durumda bütün öncülerimiz doğru gelmiş oldu. Devam edelim. Dört temel kuvvetle ilgili hangileri doğrudur? Atom çekirdeğinin bütünlüğünü güçlü nükleer kuvvet sağlar. Evet, bir arada durmasını sağlıyordu. Atom çekirdeğinin proton ve nötronların arasında kütle çekim kuvveti yoktur. Sevgili arkadaşlar, proton ve nötronların kütlesi çok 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 küçük olmalarına rağmen hala bir kütle çekim kuvveti vardır. Ne dedi? Kütle çekim kuvvetinin menzili sonsuz, yani etki alanı sonsuz. Bu durumda bu kadar birbirlerine yakın olan iki kütleye de kesinlikle bir kütle çekim kuvveti etki etmektedir. Pusulanın her zaman kuzeyi göstermesi elektromanyetik kuvvetin etkisiyle gerçekleşir. Pusulalardan nasıl yararlanıyoruz? Aslında dünyayı da dev bir mıknatıs olarak tanımlıyoruz. Dev mıknatıs olması sayesinde etrafında bir manyetik alan oluşturuyor ve manyetik alan sayesinde de biz bu pusulayla o manyetik alana göre yönümüzü bulabiliyoruz. Dolayısıyla bir elektromanyetik kuvvetten bahsedebiliyoruz temas gerektirmeden, değil mi? Yani pusulayla dünya birbirine temas etmeden biz nereye gidersek gidelim bir etki halinde olduğunu anlayabiliyoruz. Dolayısıyla bütün öncülerimiz yine doğru geliyor. Dört temel kuvvetten biri olan elektromanyetik kuvvetle ilgili hangileri doğrudur? Daima çekme kuvveti. Hayır. Çekme kuvveti daima neredeydi? Kütle çekimdeydi hocam. Çünkü ben iki tane yükün birbirini itekleyebildiğini biliyorum.
Aynı yüklüyse veya benim mıknatıslarım eğer ki aynı kutuplara bakıyorsa S'ye S kutbu birbirlerini itekliyor, bunu biliyorum. Mıknatısların birbirlerine uyguladığı kuvvetler bu sınıfa girer. Doğru. Etki mesafesi sonsuz kabul edilir. Doğru değil mi? Zaten sonsuz kabul edilen iki tane vardı. Elektromanyetik ve kütle çekimde. Bu durumda iki ve üçüncü öncülerimiz doğru geldi. Yıldızların, gezegenlerin ve uyduların hareketlerinde etkili olan kuvvet kütle çekim kuvveti. Çünkü büyük kütlelerden bahsediyoruz. Dünya, ay arasında kütle çekim kuvveti ile ilgili hangileri doğrudur? Yönleri aynıdır. Şimdi bir bakalım. Dünya burada olsun, ay da burada olsun, tamam mı? Dünya ayı kendine doğru böyle çekmeye çalışırken ay da dünyayı kendine doğru böyle çekiyor. Dolayısıyla bu vektörlere baktığında vektörlerin yönlerinin zıt olduğunu görüyorsun. O zaman yönlerine aynıdır demen doğru olmaz. Yönleri birbirine zıt çünkü ikisi de kendine doğru çekiyor. Doğru mu? Ayı dünya etrafında yörüngesinden tutan kuvvettir. Kütle çekim kuvveti sayesinde dönebiliyoruz. Dolayısıyla iki ve üçü kabul ediyoruz. Geldik diğer örneğimize. Kararsız haldeki atom çekirdeklerinin daha kararlı hale geçmesi için kararsızın kararlı hale geçmesini sağlayan kim? Çekirdek tepkimelerinin gerçekleşmesini sağlar dedik. Zayıf nükleerden bahsediyoruz. Zaten soru öyleymiş. bir ve ikideki boşlukları doldurmamız isteniyor. Devam ediyorum. Şuraya geldim. Etki mesafesi nokta nokta ile sınırlıdır. Zayıf nükleerden bahsediyorsun. Bak şuraları hiç okumama bile gerek kalmadı. Zayıf nükleer yine çekirdek kısmıyla mı alakalıydı? Atom çekirdeği dedi, atmosfer demiş. Atmosfer ne alaka? beş metre demiş, güle güle. Engeller demiş. Zaten bunları kabul etmedik. Demek ki atom çekirdeğiyle sınırlıdır etki mesafesi. Çünkü sonsuz olan iki tane vardı. Kütle çekimi, elektromanyetik. Dört temel kuvvet içinde atom çekirdeğinin yapısını korunmasını sağlayan nedir? Güçlü nükleerdir hocam. Biri kabul ettim. Dört temel kuvvet içerisinde şiddeti en büyük olan kuvvettir. Kesinlikle birinci sıradaydı. Etki alanı atom çekirdeğiyle sınırlıdır. Nükleer dedin. Hemen zaten oradan kopyamı aldım. Nükleer çünkü çekirdek demekti. Geldik diğer örneğimize. Buna göre bu kuvvet aşağıdakilerden hangisidir? Gezegenlerin güneş etrafında dolanması kütle çekim kuvveti sayesinde dönebiliyoruz demiştim. Okyanuslarla gel git olayının oluşması. Okyanuslarda gel git olayının oluşması neyden kaynaklı biliyor musun? Şimdi şu dünya olsun, şu da ay olsun. Aslında şöyle bir yörüngede dönüyor. Dünya ayın etrafında veya güneş dünyanın etrafında bir elips yörüngede. Şimdi biz ayla birbirimize yakınken uyguladığımız kuvvetin büyüklüğüyle biz daha uzaklaştığımızda birbirimize uyguladığımız kuvvetin büyüklüğü farklı oluyor. İşte bu kuvvet değişiminden hani bir anda çok böyle hızlı çekersen ne olur? Bir sarsıntı yaşarsın değil mi? İşte o sarsıntının sebebi gelgit olarak açıklanır. Dolayısıyla biz şu ana kadar seninle neyden bahsettik hocam? Tabii ki de kütle çekim kuvvetinden. Öyleyse cevabın Ceyhan olduğunu rahatlıkla söylemiş olduk. Geldik diğer sorumuza. Diyor ki bu bilgiler hangi kuvvetlerle ilgilidir? Proton ve nötronların bir arada durması, bir arada hocam güçlü nükleerdi. Git elendi, iki tane şık kaldı elimizde. Elektrik yüklerinin birbirine uyguladığı itme veya çekme elektromanyetikti.
Düşünün, belki vektörlerde zorlandınız ama bu kadar basit sözellerle de muhatap olacaksınız. Yani öyle korkmamızı gerektiren bir noktada değiliz anlayacağınız. Dört temel kuvvet içerisinde etki mesafesi sonsuz olan kimdi hocam? Kütle çekimle elektromanyetikte cevabımız Ceyhan olarak belirledik. Bir diğer kısım zaten artık kuvvet hareketin son bölümü arkadaşlar. Oraya geçmeden biliyorsun ki soru çözümü yapacağız. Hiçbir yere gitmek yok. İlk önce bir M E B kitabına bakmak istiyorum. Doğadaki temel kuvvetler olarak bize vermiş. Kuvvet bir etkileşim demek. Yani kuvvetten bahsedebilmek için en az iki maddeden bahsedebiliyor olmamız lazım. Daha ayrıntılarını ilerleyen zamanlarda konuşacağız. Nitekim şuradaki deney bizim için yine ortaokulda gördüğümüz deneylerden. Ben kendi kitabımda ne diye vermişim? Balonla kağıt diye vermişim. Bu da tarağı saçına sürterek vermiş. Atom çekirdeğini görüyorsun. Nötron, proton. Ona göre nükleer mi diyeceksin, güçlü nükleer mi, zayıf nükleer mi? Buradan özelliklerini dolduracaksın. Ve tekrardan sana bir bilgi vermiş. Okyanuslardaki gelgiti konuşmuştuk. Burada tek tek hangi kuvvetlerle ilişkili olduğunu konuşabilirsin. Şu okuma parçasındaki şu kısım çok önemli. Hani sana dedim ya işin özünde her şey en özünde elektromanyetik kuvvete bağlanıyor diye. Burada bir arkadaşımız var, Muhammed Abdüsselam. Nobel ödülünü kazandı. Neden? Çünkü insanlar özellikle bu kuvvetleri konuşunca, etraftaki bilimdeki gelişmeleri konuşunca bizim hedefimiz şu, tamam mı bilimde? Her şeyi bir temele bağlayabilmek. İşte Thales ta zamanında sormuştu maddenin en temelinde ne var diye, atomlara ulaşmıştı. Oradan iki bin yıl sonra atom modelleri ortaya çıktı falan filan. En son kuvvetler de bir etkileşim olduğu için her an her kütlenin birbirini çekmesi veya her an her elektrik ve manyetik maddelerin birbirlerine itme veya çekme kuvveti uygulaması, bunlar nasıl birbirinden haberdar, her an nasıl bu bilgiler birbirlerine ulaşıyor diye bir çalışma yapılıyor. Ve Muhammed Abdüsselam ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Zayıf nükleer ve elektromanyetik kuvveti birleştiriyor. Aslında her şey zayıf elektromanyetik etkileşim üzerine kuruludur diyor ve bunun üzerinden bir Nobel ödülü alıyor. Araştırabilirsiniz. Dikkat et bak, Cambridge Üniversitesi, Cambridge Üniversitesi de önemli üniversitelerdendir. Önemli bilim merkezleri, laboratuvarları vardır. Böyle aklında kalmasını istiyorum. İşin özünde dört tane temel kuvveti bildik. Rahatlıkla da buradaki bütün örnekleri yorumlayabilirsiniz, cevaplayabilirsiniz. Bana sorabilirsiniz. Bana soramıyorsanız girip Google'a yazabilirsiniz. Girip ChatGPT'ye yazabilirsiniz. Arkadaşlar araştırmayı öğreneceğiz. Bununla alakalı da şu dersleri bir toparlayabilirsek sizlere ilerleyen zamanlarda özellikle öğrenmeyi öğrenmek, nasıl öğrenilir, nasıl araştırılır bunlarla alakalı da videolar çekeceğim. O yüzden içiniz rahat olsun. Bu kısmı tamamladık. Ünitenin son kısmı kaldı demiştik. Bir de müfredatı incelemek istiyorum. Doğadaki temel kuvvetleri Karşılaştırabilir. Özelliklerini belirler. Bunların benzerliklerini, farklılıklarını listeler. Dolayısıyla bu kısmı da halletmiş olduk. Tek elimizde kalan, orayı da kırmızıyla belirteyim. Son dersimizde de seninle hareket kavramlarının ne olduğunu, harekete dair hangi kavramları bileceğiz, hangi hareket türleri var bunları konuşacağız. Vektörleri zaten konuşmuştuk. Doğadaki temel kuvvetleri de konuştuk. Son kaldı hareket ve hareket türleri. Artık seninle nereye zıplıyorum? Hemen tabii ki de soru bankamıza. Doğadaki temel kuvvetler. Zaten yeterince derste de örnek çözdük. Bence basit bir konu. Rahatlıkla halledebileceğinizi düşünüyorum. Ama şöyle sorularla da bitirmiş olalım. İki kuvvetin adını istiyor bizden. Hemen bakıyorum. Atom çekirdeğindeki proton ve nötronların bir arada durmasını sağlayan, bir arada durması güçlü nükleerle mümkündü. Diğerlerini eledim. Elektrik yüklerinin birbirlerine uyguladığı itme çekim, itme ve çekme elektromanyetik dedik. Rutin olarak aynı şeyleri soracağız çünkü başka bir bilgi bilmenizi istemiyoruz. Ekstra bir bilgi bize gerekmiyor şu süreçte, tamam mı? Yukarıda verilen kuvvetlerle ilgili hangileri üçü içinde doğrudur? Daha yeni M E P kitabını gösterirken hani şey vardı ya, işte hangilerinin benzerlikleri, farklılıkları. Şu an seninle benzerliklerini konuşacağız veya farklılıklarını yani. Bu soruyu anladıktan sonra gidip oradaki boşluk doldurmaları rahatlıkla doldurabilirsiniz. Güçlü nükleerden bahsetmiş, elektromanyetikten bahsetmiş, kütle çekimi. Doğadaki temel kuvvetler mi? Evet, hepsi temel kuvvet. Temas gerektirmeyen kuvvetler aynı zamanda. Evet. Yalnız itme özelliği. Bakalım kütle çekim. Bir kere kütle sadece çekiyordu. Dolayısıyla itme diyemem. Üçü eledim. Üçü için de doğru değil yani üçüncü öncüldeki bilgi. Bu durumda bir ve iki bu öncüllerde verilen bilgiler bütün kuvvetler, bana soruda verilen kuvvetlerle ortaktır. Üçü için de doğrudur dedim. Soruyu bitirdim. Atom görüyorum. Yörüngede elektronları görüyorum. Proton ve nötronları bir arada durmasını sağlayan elektronların çekirdek çevresinde yörüngelerinde dolanmasında hangi kuvvetler etkilidir? Şimdi sevgili arkadaşım, bunların bir arada durmasını sağlayan kimdi? Güçlü nükleerdi. Şimdi seninle soruda verilen artı ve nötrlerin, yani çekirdeğin içindeki kuvvetin güçlü nükleer olduğunu söylemiş olduk. Aynı zamanda artı ve eksiler var. Yani bunlar birbirlerini çekmek isteyecek bir elektromanyetik kuvvetten bahsedebilirim. Öyleyse bir ve üç diyebilirim. Hocam daha da zorlasam bunların kütlesi çok az olsa da kütle çekim kuvveti vardır desem olur mu? bir, iki, üç diye bir öncül olsaydı onu da alırdım. Fakat kütle çekimin zaten değer olarak çok az olduğunu biliyoruz ve bunların da kütlelerinin çok az olduğunu biliyoruz. En azından şu an en baskın gelen güçlü nükleer ve elektromanyetik kuvvettir dememiz daha sağlıklı olacak. Soru dört. Yukarıdaki kuvvetlerle ilgili hangileri hepsi için doğrudur demiş. Mıknatısların birbirine uyguladığı kuvvet elektromanyetik kuvvet. Rüzgarın yelkenliğe uyguladığı kuvvet bir soru işareti olarak kalsın dedik. Elektrik yüklerinin birbirine uyguladığı kuvvet yine elektromanyetik kuvvet. Şimdi sevgili arkadaşım, rüzgarın yelkenliğe uyguladığı kuvvet aslında makro evrene baktığımızda ne dedim? Eski müfredata da baktığımızda temas gerektiren kuvvet. Fakat temas gerektiren kuvvetleri artık size bahsetmiyoruz. Çünkü işin özünde her şey atomlardan oluşuyor ve hepsi elektromanyetik kuvvete sahip dedik. Demek ki burada bana sorulan kuvvet elektromanyetik kuvvet. Doğadaki temel kuvvet midir? Evet. Temas gerektiren kuvvet midir? Hayır, temas gerektirmez demiştik. İtme ya da çekme gibi birbirine etki eder mi? Evet. Bu durumda bir ve üç doğru geldi. Anlaştık mı? Eğer ki şöyle bir baktın, mesela sürtünme kuvveti. Sürtünme aslında baktığında temas gerektiren bir kuvvet.
Ama ne dedik? Bu temas gerektiren kuvvetler işin atomik boyutuna indiğinde yörüngelerdeki elektronlardan kaynaklı elektromanyetik kuvvettir. Yani aslında hiçbir şey birbirine temas etmez dedik. Güçlü nükleer kuvvetle ilgili hangileri yanlıştır? Doğadaki en güçlü temel kuvvettir. Doğru. Çekme kuvvetidir. Proton ve nötronların bir arada durmasını sağlayan kuvvet. Dursun be. Evet, birbirlerini çekiyorlardır diyebilirim ama emin değilim, devam etmek istiyorum. Etki alanı sınırlıdır. Evet, atomla sınırlıydı. Temas gerektirmeyen kuvvettir. Evet. Atomun çekirdeği ile elektronlar arasındaki kuvvet. Elektronlar arasındaki miydi? Hayır hocam. Güçlü nükleer kuvvet çekirdeğin dağılmamasını sağlayan, yani proton ve nötronu bir arada tutan. O zaman kesinlikle beş yanlış. Öyleyse çekme kuvvetidir diyebilirim. Proton nötronu çekiyordur. Yüklü cisimler yüksüz cisimleri çekebilir. O zaman çekme kuvveti olarak tanımlayabilirim. Geldim altıncı soruya. Hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bence artık öğrendik yani. Şu an öğrendiğimiz konuyu sorularla da iyice pekiştirmiş olduk. O kadar basit. Güneşte meydana gelen çekirdek tepkimeleri sırasında gözlemlenir. Atom çekirdeğinin parçalanmasında, çekirdeğin parçalanmasında bu kuvvet etkilidir. Etki alanı güçlü nükleer kuvvete göre daha kısadır. Hocam şimdi atom çekirdeği diyorsun. Bir de güçlü nükleer kuvvetle kıyaslıyorsun. O zaman kesinlikle bu nedir? Bir de parçalanmadan bahsediyorsun. Kesinlikle ve kesinlikle zayıf nükleerdir. Elimizde kaldı zaten iki tane seçenek. Bütün maddelerin kütleleri nedeniyle birbirine uyguladığı kuvvet, etki mesafesinin sonsuz olduğunu kabul ediyoruz. Kütle varsa kütle çekim kuvvetinden bahsediyoruz dedim. Geldim nereye? Çabuk söyle yedinci soruya. Dört temel kuvvetle ilgili bu yargılardan hangileri doğrudur? Dört temel kuvveti hatırladım. Nükleer kuvvetler, elektromanyetik ve ne vardı? Kütle çekim kuvveti. Mıknatısların birbirine uyguladığı kuvvet elektromanyetik kuvvettir. Evet, artık bunu anladık. Kütle çekim kuvveti yalnız gök cisimleri gibi çok büyük kütleler arasında vardır. Hayır, ne alaka ya? Bütün kütlesi olan şeyler birbirini çekiyor. Ben de şu an bilgisayarımı çekiyorum ama kütlemiz çok küçük olduğu için gelip de bana yapışmıyor demiştik. Atom çekirdeği güçlü nükleer kuvvet sayesinde bütünlüğünü korur. Kesinlikle proton ve nötronu bir arada tutar dedik. bir ve üç doğru geldi. Soru sekiz. Elektromanyetik kuvvetle ilgili hangileri doğrudur? dört temel kuvvetten biridir. Kesin. Temas gerektirmez. Kesin. Daima çekme şekli. Hayır hocam. Daima çeken kimdi? Daima çekme olan, söyle çabuk, kütle çekimde. bir ve iki doğru geldi. Geldik neye? dokuzuncu ve son sorumuza. Temel kuvvetlerden gerçekleşen bazı olaylar verilmiş. Hangisi kütle çekim etkisiyle gerçekleşir? Okyanuslarda gelgit oluşması. Ne dedik? Kütle çekim kuvvetinden dolayı, kuvvetin büyüklüğünün değişmesinden kaynaklı gelgit oluşturuyoruz demiştik. Yolculuk sırasında yön bulmak için pusula kullanılması. Pusulanın özünde mıknatıs var, manyetizma var. O yüzden elektromanyetik kuvvet deriz. Organik madde içeren nesnelerin yaş tayininde kullanılan karbon atomlarının azota dönüşmesi. Bu nedir biliyor musun? Aslında radyoaktif tepkimeler sayesinde yaş hesabı yapıyoruz diye konuşmuştuk, hatırla. Dolayısıyla çekirdekle alakalı bir durum. Yani zayıf nükleeri ele alabilirim ancak gitti. İğnelerin dağılmaması için mıknatıs kullanılması. Mıknatısı kullanıyorsak elektromanyetik kuvvet deriz. Demir atomlarının çekirdeğinin parçalanmadan bir arada kalması, parçalanmadan bir arada kalması, bu çekirdeğin parçalanmadan bir arada kalmasını sağlayan da güçlü nükleerdi. Bu durumda sadece kütle çekim kuvvetinde ne vardır?
bir vardır dedik ve bu konuyu bitirmiş olduk. Bir sonraki derste seninle hareket ve hareket türlerini öğreneceğiz ve sorularını çözeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Genel anlamda doğada, evrende bu etkileşimi iki farklı nesnenin birbirinden haberdar olmasını sağlayan kuvvetleri konuştuk seninle. Doğada var olan dört temel kuvveti iyice anladığımızı düşünüyorum. Kendince notlarını al, hemen gidip öğretmeninin verdiği ödevleri çöz, M E B kitabındaki o boşlukları doldur ve rahatlıkla bu konuyu tamamlamış ol. Yani ikinci üniteye de bir ders sonrasında beraber finito damgamızı yapıştıracağız. Bunun için çok mutluyum. Dediğim gibi ilerleyen derslerde bol bol deneylerle, gösterimlerle böyle hiçbir açık bırakmadan bütün dokuzu beraber öğreneceğimiz bir yıl bekliyorum. Yazılı öncesi de genel tekrarlarımız olacak. Bu kitaptan yapacağımız etkinlikler ve alıştırmalarla yazılı notlarımızı da, karne notlarımızı da tavan yapacağımıza inanıyorum. Diğer Z takım öğretmenlerim de çok güzel çalışmalar hazırlıyorlar. Onlar da yine Paraf I Q kitabından yararlanarak soru çözümleri yapıyorlar. Eminim dinliyorsun. Eminim onları not ediyorsun. Bu arada P D F'yi ve kitapla alakalı linkleri aşağıda açıklamada bulabilirsin. Hepinizi çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için, desteklediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum her birinize. Bir diğer videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Likely the light of mine will burn out in the mountains where I spend my rambling years.